Takımlar karışacak mı? Evet, oradan başlayalım. Takımlar karışacak arkadaşlar. Takımların karışmasının sebebi de şu, eşit olduğunu düşünmüyoruz takımların. O yüzden de karıştıracağız. Çünkü yani şu anda gönüllerin oyun kazanması bizim için uzun vade için hani çok böyle takımlar dengelendi anlamını taşımıyor. Can havliyle çocuklar şu anda hayat mücadelesi veriyorlar. Bu takımların tam anlamıyla denk olması lazım ki biz de ağız tadıyla bir Survivor seyredelim. Bir de bireysel hakları yemiş olmayız. Yani öyle olursa bireysel olarak yarışmacılar, yani senin yanına mesela zayıf bir takıma koyup da seni 3 yarışmacıyla orada koyarsam sen de ondan sonra oyunları kaybedip güçten düşebilirsin. Bu da senin için büyük dezavantaj olabilir. O yüzden takımların karışması lazım. Karışacak. Onu da söyleyeyim size. Cuma akşamı, bu cuma akşamı değil. Sakın beklemeyin. Bu cuma akşamı değil, değil mi? Öbür cuma akşamı mıydı yayına? Yani birleşmeden sonra takımları karıştıracağız. Evet.